Bismillahi desturi pir. Geldiğimiz Hak Muhammed Ali yolu, durduğumuz Mansur Darı, gördüğümüz Hak didarı. Geldiğimiz yoldan, durduğumuz dardan, çağırdığımız erden, pirden şefaat göresiniz. Efendim emek zayılığı vermeye. Darına durduk ya Allah, ya Allah, ya Allah. Divanına durduk ya Muhammed,
Ya Muhammed, ya Muhammed.
Keremine sığındık ya Ali,
ya Ali, ya Ali.
İnayet eyleyin ya on iki imamlar.
Allah.
Yol gösterin ya on dört masumu paklar.
Allah.
Ceminize alın ya kırklar.
Allah.
Bağışlanmak senin yüzün gözün suyun hürmetin olsun. Ya Ulu Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Ya Rabbel Alemin, darlarımızı, didarlarımızı, cemlerimizi, kestiğimiz lokmalarımızı, kurbanlarımızı, niyetlerimizi bugün gül ağacı altında birleşip muhabbet hasbihal eden Hızır İlyas yüzü suyu hürmetine dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı müyesser eyleyesin. Hak erenler yapacağımız hizmetlerimizi, döneceğimiz semahlarımızı ilahi dergahında kabulü makbul eyleye. Dil bizden ola, nutuk Hazreti Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Tecellanız temiz, yüzünüz ak ola. Tecella tevella gören cehennem narı görmeye hü. Destur, eyvallah. Evet, gerçeği hü. Gücenme ey sofu, biz böyle dedik. Oturup kalkmamız ikrara bağlı. Dünyaya gelirken senet eyledik. Sanma ki kıblemiz duvara bağlı. Evet, Alevi Bektaşilerin kıblesi duvara bağlı değil. Aynen bu şekilde cemal cemale birbirimizin Kabe'si olup bizim kıblemiz Hak Muhammed Ali ve Mürşidi Kamil birbirimizin cemalidir.
Çünkü Cenab-ı Rabbil Alemin der ki ben bir gizli sır idim, bilinmek istedim ve melekleri toplar. Ben öyle bir Adem yaratacağım ki dünyaya onu halife eyleyeceğim dediği zaman melekler der ki ya Cenab-ı Rabbil Alemin sen yine dünyaya fesat çıkaracak mahlukat mı yaratacaksın dediğinde Cenab-ı Rabbil Alemin der ki melekler siz benim bildiğimi bilemezsiniz. Ben öyle bir Adem yaratacağım ki ona cemalimden cemal, kemalimden kemal vereceğim. İlmimden de ilmimi verip onu kainata, dünyaya halife eyleyeceğim deyip Adem peygamberi yaratıyor. Ve meleklere diyor ki çar anasırdan, yani dört anasırdan bir toprak, ateş, su ve rüzgar. Bu dört olgudan Adem'i yaratıyor. Bunu gören Azazil, şimdiki ismiyle şeytan, bakıyor diyor ki ya Allah diyor beni ateşten yarattı ama bu zatı Adem'i topraktan yarattı. Ben bunu yakarım, ben bundan daha üstünüm deyip benlik getiriyor. Cenab-ı Rabbül Alemin Adem'i yarattıktan sonra meleklere diyor ki Adem'e secde edin. Şeytan hariç hiçbir mele- bütün melekler Adem'e secde ediyorlar. Ama şeytan ben daha üstünüm, ben ateşten yaratıldım. İstersen ben Adem'i yakarım deyip benlik getirdikten dolayı Adem'e secde etmiyor. Aslında Adem'e secde, bacı otur bir yer bul da otur. Heh. Muhabbeti bölürsen olmaz. Aslında Cenab-ı Rabbil Alemin Adem'i yarattıktan sonra kendisi bizzat Adem'in gönlünde sır oldu. Ve dedi ki ben dağa taşa sığmadım, bir mümin kulumun kalbine sığdım. Ve dolayısıyla şeytan bunu anlayamadı ve şeytanın boğazına lanet hırkası dolandı. Ve şeytan yalvardı, dedi ki, dedi ki ya Rabbel Alemin beni kıyamete kadar serbest bırak, kıyametten sonra beni cezalandır. Ama kıyamete kadar ben de insanları azdıracağım diye ve şu anda insanların içindeki Şirk olan kin, kibir, buğz, şehvet, yalan, kov, gıybet hep şeytani uvuzlardır insanın içerisinde. Adem ilk yaratılıp da can verildiği zaman ilk sol tarafına bakıyor, kapkara bir güvercin görüyor ve ondan çok ürperiyor. Hiç hoşuna gitmiyor. İşte biraz önceki saydığım şeytani uğuzlar, onlar insanda bulunan kötü hal ve hareketler. Sağ tarafına baktığında orada da bembeyaz bir ak güvercin görüyor. Ve onu gördüğünde içi ferahlanıyor. İşte o da insanın içinde bulunan sevgi, merhamet, güzel ahlak, hoşgörü, insanda bulunan bütün güzel duygular. İşte bu duygular da rahmani bir duygudur. Dolayısıyla Cenab-ı Rabbil Alemin bizleri yarattığı zaman hem şeytani uğuz olarak yarattı hem de rahmani. Aynen şunu dedi. Kim ki şeytana yönelirse biz onlar için cehennem azabı hazırladık. Allah bize ilminden ilim veriyor, aklından da akıl veriyor. Ve bütün güç bizim elimizde aslında. Ve bize de peygamberler göndermiş ki doğru yolu göstermek amacıyla. Eğer doğru yola yönlendiğimiz zaman da bu da rahmani duygularla birlikte ne yapıyoruz? İnsanı kamil olup aynı Hallacı Mansur gibi Allah'ın cemaline, Allah'ın sıfatına ulaşabiliyoruz. Yani Hallacı Mansur ne dedi? Enel hak. Yani hak bende, hak beni Adem'de. O yüzden bizlerin ibadetleri böyle cemal cemaledir. Ve biz ibadet yaptığımızda ne yaparız? Birbirimize niyaz ederiz. Yani hak sende. O da der ki hak sende. Biz hakkı birbirimizde ararız. Çünkü ne yaptı Cenab-ı Rabbil Alemin? Meleklere secde edin dedi. Biz de içimizdeki, gönlümüzdeki haktan dolayı birbirimize niyaz eyleriz. Alevilerin ibadeti niyazla başlar, duayla başlar, duayla biter. Şimdi muhtarım da söyledi, geçen seneki sayın muhtarım da söylemişti. Ya bu köyde bir cem yapalım, cem yapamıyoruz, bir türlü oturtturamıyoruz diye. Ben şimdi size Alevi Bektaşi toplumunun ceminin nasıl yapıldığını, Anadolu'da nasıl yapıldığını onu anlatıp buraya kadar bir gelelim.
Cem demek, birlenmek demek. Bak şu anda ne yaptık? Bir araya geldik. Gönüllerimizi birledik. Kırklar ne yaptı? Hazreti Muhammed Mustafa Mihraç'tan indiğinde Cenab-ı Rabbil Alemin dedi ki, ya Habibim git o mecliste birlikte ol. Onlar ki günün yirmi dört saati hakkı anarlar. Onların her hali duadır deyip Kırklar Meclisi'ne uğramasını ister. Hazreti Muhammed de varır Kırklar Meclisi'ne, kapıyı döver. İçeriden bir ses der ki, kim o dediklerinde, ben ahir zaman nebisi Muhammed Mustafa'yım. Son peygamberim der. Ve içerideki ses der ki, sen git peygamberliğini ümmetine yap, bize peygamber gerekmez. Bunun üzerine Hazreti Muhammed geri döner. İkinci bir nida gelir. Ya Habibim tekrar git o meclise, o meclise dahil ol. Tekrar gelir, yine o meclis kabul etmez. Üçüncü defa bir nida gelir, der ki, ya Habibim tekrar o meclise git, sen kimsin dediklerinde ben fakirül fukarayı hamidül mecidim. Yani fakirin, fukaranın koruyanı ve kollayanıyım. Bak peygamberliği bıraktı. Bir rütbeyi, rütbeyi, bir benliği kesinlikle bıraktı. Oraya bir insan olarak gitti sadece, bir can olarak. Dolayısıyla şimdi biz buraya toplandık hep birlikte. Ne yaptık? Bahçedeki bağımızı, bahçemizi, Sayın Muhtarım muhtarsa artık muhtarlık sorunlarını, öğretmense öğrenci ilişkilerini, vali ise o makamı eşiğin dışında bırakıp buraya bir can olarak geldik hep beraber. Ve burada kadın erkek de yok artık. Cinsiyet yok. Dil, din, ırk hepsini dışarıda bıraktık. Buraya can olarak geldik. Hazreti Muhammed der ki, size kimler der dediklerinde bize kırklar derler der içerideki bir tanesi. Nereden belli kırk olduğunuz der ve sayar, otuz sekiz kişi var. Bir de kendi otuz dokuz. Hani bir kişi nerede dediklerinde Selman Fars'a gitti. Yani dilenmeye gitti, çalışmaya gitti. Nereden belli sizin kırkınız bir, biriniz kırk dediğinde bir kişi koluna, Hazreti Ali koluna bir neşter vurur. Neşter bıçak demektir. Kolundan kan akar ve hepsinin kolundan kan akar. Bir tane de candan kan gelir.
Peki der, sizin büyüğünüz kim, küçüğünüz kim? Bizim yedimizde bir, yetmişimizde bir. Bizim büyüğümüz, küçüğümüz yok. Hepimiz de biriz. Yani gönülleri birlemişler artık. Ve ondan sonra bir muhabbet oluşur. Cebrail muhabbete dahil olur ve cennetten bir engür suyu getirir. Yani üzüm getirir. Bir üzümü derler ki Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ya Muhammed bu üzümü hepimize pay eyle. Hazreti Muhammed düşünür, ya üzüm tanesi bir tane, burada var kırk kişi. Bunu nasıl pay edeceğim dediğinde Cebrail der ki, ya Muhammed sen o bir tane üzümü ez, engür eyle bir tanesine içir, biz hepimiz kanarız. Bunların zahiri anlamı şudur. İşte buradaki pir gerçek mürşit, ama buradaki pir ve mürşit Muhammed Ali soyundan gelecek. Seyidi Saadet olacak. Bizler Aleviler Seyidi Saadet olmayanın, peygamber evladı olmayanın arkasında ibadet yapmayız. İkincisi, bizim dedelerin başı nereye bağlı? Serçeşmemiz kim? Bizim serçeşmemiz Ulu Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli. Bütün Anadolu erenlerin, evliyaların, bütün dedelerin de bağlı olduğu, şu anda isimlerini andığımız Karacaahmet Sultan, Abdal Musa, Kaygusuz Abdal, Yunus Emre, işte Hıdır Abdal, Sarı İsmail, Sarı Saltık, aklınıza gelen hangi Anadolu erenleri, evliyaları varsa bunlar hepsi Hacı Bektaş Veli'den el almışlardır. Hacı Bektaş Veli Horasan'dan Suluca Karahöyük'e geldiği zaman Rum erenleri burada cemdeydiler ve cemde dediler ki ya Horasan'dan bir er gelmiş, burada tarikat yapmak isterler. Dedikleri zaman Rum erenleri der ki biz böyle bir er tanımıyoruz, bilmiyoruz. Dediğinde Hacı Bektaş Veli haber salar. Derler ki bunları davet eder, gelin birlikte cem yapalım dediklerinde bunlar gitmezler. İçerisinde Karacaahmet Sultan da var.
Hacı Bektaş Veli keramet gösterir ve altındaki postları çeker. Bunlar artık cem yapamaz hale gelirler. Bütün Rum erenleri giderler. Sadece Emre Sultan gitmez. Çünkü der ki ben nasip dağıtıldığında Bektaş diye bir kişi duymadım. Dediğinde Hacı Bektaş Veli der ki peki sana o nasibi veren eli görsen tanır mısın der. Evet tanırım der. O el yeşil benli bir eldi der. Bunun üzerine Hünkâr Hacı Bektaş Veli elini uzatır ve Emre Sultan kendine nasip veren eli Hacı Bektaş Veli'nin eli olduğunu görür. Tapduk Sultanım der. Ve bunun üzerine de Hacı Bektaş Veli ismini Tapduk Emre koyar. İşte o Hacı Bektaş Veli bugünkü bütün dedelere de ve Hacı Bektaş Veli'yi temsilen Hacı Bektaş'taki serçeşme olan şu anda Veliyettin Ulusoy, biz dedelere, biz oraya gideriz, orada görgümüzü yaparız, bize vekalet verir. Hacı Bektaş Veli adına seceremizi verir, vekaletimizi verir. Bizler bunun üzerine, talep üzerine cem yaptırmak için, görgü yaptırmak için geliriz. Dolayısıyla ne dedik? Başımız Muhammed Ali'ye bağlı, nasibimizi de Hacı Bektaş Veli dergahı post işinden alıyoruz. Bu erkan böyle yürüyor. Anadolu'da yazın bu köyde de olduğu gibi ne yapıyoruz? Harmanımızı, hasadımızı yapıyoruz, koyunumuzu, ineğimizi güdüyoruz. Dolayısıyla çiftçilik yaptığımız için bir temaşa üzerine ekmek için, rızkımız için çalışıyoruz. Kış olduğu zaman kardan dolayı artık ibadet ayımız başlıyor bizim. Üç ay boyunca bizler kışı ibadetle geçiriyoruz. Anadolu'daki ilk ibadet başlama şekli önce köye dede geldiğinde o köyde görgü yapılırdı. Görgüde talibin bir yıllık vicdan muhasebesi. Talip cemek görgüye gideceği zaman önce kendi vicdan muhasebesini yapar. Çünkü dede der ki buraya geldiğinde, ey talip, önce biz seni senden sorarız. Sen kendinle nice berisin?
El kaşınan gövdeyi bilir dediği zaman önce talibi kendine sorar. İşte talip de buraya gelmeden evde kendi muhasebesini yapar. Birini küstürdüyse gider gönlünü alır. Birine borcu varsa gider o borcunu takdim eder. Birine eğer bir rızalık alacaksa rızalığını alır. Ama kendi hal edemezse o müşkülü bu meydana gelir. Bu kez dede sorar. Bu candan küskün, dargın, alacaklı, verecekli var mı? Bu canı nasıl bilirsiniz? Der ki bu gelen talip, ne alacağımdan geçerim, ne vereceğimden kaçarım. İsteği olan varsa buyursun, işte meydan. Dediği an eğer bütün cemaat, köy halkı o talipten, o candan memnunsa Allah eyvallah derler. Herkes rızalık verir. İçlerinden bir kişi eğer husumet göstermişse, varsa aralarında bir husumet, o da gelir der ki ben bu candan razı değilim. Aramızda şöyle bir husumet var, alacağımız var, vereceğimiz var ya da beni incitti dediği an birbiriyle mutlaka o rızalığı burada vermek zorundalar. Eğer eşinden boşandıysa ona bir burada bir sitem verilir. yedi yıldan on iki yıla kadar bu ceme, bu topluma katılmaması için ona bir sitem verilir ve cemden uzaklaştırılır. Ama yok, birbirleriyle aralarında bir husumet varsa o husumet gelir, borcu varsa burada öder, o borç burada kapanır. Gönlünü kırdıysa burada özür diler, rızalığını alır. Dolayısıyla birbirlerinden razı olup, çünkü bizim yolumuz rıza yolu. Ne diyor? Razı etmiş ve razı edilmiş olarak gelin. Hatta bunu cenazelerde hoca da söyler. Der ki, Kur'an'da der ki der, ey nefis, razı etmiş ve razı edilmiş olarak gelindir. Ama biz Alevi Bektaşiler bu rızalığı o teneşire bırakmayız da yaşarken burada hallederiz. Çünkü yaşarken halletmek lazım. Barışık bir toplum inşa edebilmek için onu burada halletmemiz lazım. Dolayısıyla burada da rızalık alındıktan sonra, işte o rızalıktan sonra dede buradaki cemaate gelen canlara Fetih Suresinin Yedullah ayetini okur. O ayette der ki, ey Habibim, kim ki sana el koyarsa bizim elimiz onun elinin üzerindedir. Kim ki yaptığı tövbeden dolayı, yaptığı hatadan dolayı tövbe ederse biz onun tövbesini kabul ederiz. Ama kim ki sözünden ve ikrarından dönerse onlara da biz cehennem azabı hazırladık der. Ve kim ki ikrarına sahip olursa biz onları düşün, düşünmeyecekleri kadar sevap verip mükafatlandıracağız der. İşte bu ayeti biz o talibin üzerine okuruz ve o talip artık mihracı olmuş olur. Ve ondan sonra deriz ki mihracınız kutlu olsun der. Herkesle görüşür. O talibin burada görgüsü yapılmış olur. Bir yıllık görgüsü yapılmış olur. Peki bu talibe ne getirir? Bir yıllık sırtındaki küfe, sırtındaki toz, duman, işte biri kırdıysa ne yapmış oldu? Barışmış oldu. Vicdan olarak, vicdan muhasebesinden geçer, bir gönül rahatlığı olur. Kuş gibi uçar. Yani hafiflemiş olur. Ve ondan sonra cemler başlar artık kışın. Ne dedik? İlk görgü cemi başladı. Ondan sonra Abdal Musa cemi olur. Abdal Musa cemi de birlik cemidir. Abdal Musa cemine herkes düşkünü de karışır, çocuğu da katışır, yaşlısı da karışır. Herkes o cemde karışır. O cem bir eğitim cemidir. Şubat ayında on üç, on dört, on beş Şubat'ta da Hızır Cemi olur. Biz Anadolu'da Hızır Cemi'nde tam Şubat ayında olduğu için özelliği neydi? Kışın çok çetin geçtiğinden dolayı